Attım.
Şş, beri bak.
Tes, testereler benim.
Abi al şunu. Şunu attım buraya.
Test. O onun.
Şuraya.
Benimki sandıkta herhalde, bilmiyorum da. Şimdi hacılar.
Lazım mı? Testere lazım mı?
Heh, bunu diyordum evet.
Şimdi dur dolap. Ya abi herkes kendi dolabını kendisi yapsın. Ben karışmıyorum. Kapıları yapacağız. Kapılar kaldı.
Tamam da kim nereye oturacak abi?
Abi kağıt ya kağıda kura çekeceğiz.
Onu belirleyin de.
Bura, bura.
Kim nereye çıkarsa abi şansına. Buraya bir tane şey bas. Ben öbür kapıyı koyayım.
Neye basayım abi?
Yap işte ne gerekiyorsa onu koy.
Kütük lazım. Bir kütüğü.
Bu bir kütük de üsttekine bas.
Şöyle yapalım olmadı. Ben aklımda bir sayı tutayım 1 ile 10 arasında.
Tamam.
Birinci kat için siz de şey yapın abi. Sayı söyleyin, en yakın olan birinci daireye alsın.
Ben şu havaalanına gideceğim. Belki uçak vardır. Geliyor musunuz?
Sen bak da şurayı bitirelim bir. Sonra rahat rahat gezelim. Tamam üsttekini hallettim. Dur onu ikiye yükselteyim bekle.
Yüksel.
Al çiviyi de ben basıyorum hemen.
Tamam bak.
Gel.
Burada.
Dur burayı da yükselteyim. Açma kapıyı.
Ha, pardon.
Heh. Dur çivi çakayım oraya. Tamam. Gel.
Bir alt kaldı.
Tamam onu da hallederiz.
Ha, pardon.
Ne unuttun lan Batu?
Kalas.
Sandıklar ya. Yemek, su falan filan bir şeyler.
Palas mı lazım?
Tamam. Şimdi kilitleri abi kilitleri sen atma. Tamam mı? Kimse kilit atmasın. Hangi daire kime çıkarsa o kendisi atsın. Ve dairesinde private yapsın. Kimse giremesin. Zaten merdiven boşluğunda kilit yok.
Nasıl privat oluyor?
Herkes istediği dairesine çıksın. Aslında var ya daireleri şöyle birer blok küçültseymişiz olurmuş.
Fark etmiyor ya.
Çok büyük oldu daireler. Çok gelişti mi?
Güzel oldu abi. Defa ama güzel oldu ya. Güzel oldu bence evler.
Şu testereyi alayım.
Evet, bir tık daha küçük olabilirdi. Mesela şu bir blok.
Aa, bu var ya ilk yaptığımda daha da büyüktü. Aa şey yapalım. Gel gel. Ne yapalım biliyor musun? Koçer. Gel gel.
Ne yap-
Bak şu kapının burası fazla abi. Uçak o kadar da büyük değil. Şuradan bölelim tamam mı? Duvarı böyle böyle çekelim. Orası fazla. Hem şey kazanalım. Böyle bölelim.
Ne diyorsun?
Batu robot buradan saldırıyor mu lan?
Vuruyor.
Şuradan itibaren.
Allah Allah.
He he.
Vuruyor. Aa, bandajım yok.
O zaman olur.
Olur abi.
Hadi gelelim mi?
Olur.
Şeye gitsene bir şeye.
Vurulursam öldüm.
Batu'nun yanına git Batu'nun. Batu gelelim mi?
Batu nerede?
Bandaj getirin bandaj.
Vurulmadım da bandajsızım yani.
Acil bir durumun varsa söyle gerek.
Tamam.
Yamuk mu oldu ya? Bir dakika, yamuk değil değil mi? Shift tuşu çalışmadı. Düz değil mi İsmail? Düz düz.
Düz abi düz.
Tamam, şimdi ben çubuk getiriyorum.
Şuradan da birleştirirsin olur biter abi.
He he, yapacağız onu.
Tamam. Kütük bitti mi? Şu kütükleri getirelim abi.
He, onları da getirsen yeter zaten. Sen yerini biliyorsun.
Aynen tahtaları da top. Çantan boşsa tahtaları topla abi.
Öyle yapıyorum.
Hı,
Durun basmayın da şu çubuklar keseyim, yoksa büyük büyük gider ha. Ya da basın gitsin.
tamam.
Bas büyük büyük bas çünkü çok var çubuk. Bitsin. Bas bas. Uğraşmayalım. Çok çubuk var ya.
Tamam abi tahta keselim.
Bas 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 bas. Nereye gitti lan o kadar çubuk?
Abi uçak sadece ilk hangardan mı çıkıyor?
Bir arkasında da çıkıyor onun.
İşte çıkıyor mu?
Bir de şeyde çıkıyor o D4'te. 35 bin ne lan?
Tekne için abi.
Ya 30 liraya ver gitsin ya.
Gelmiyor. Getir diyor. 35 bin abi. Bir de gelirse.
Bak hele yatı sattınız mı lan tekneyi? Bak İsmail.
Nasıl?
35 bin lira istiyor. 30'a vermiyor.
Bot bot.
Diyor ben sana vereceğim diyor.
35 bin lira.
Vereceğim diyor.
Şey vereceğim diyor. Ne yapayım? Satayım mı Bekir?
Benim mi motorum o?
Ha sen dedin motosiklet değil ya. Şey tekne.
Bot bot.
Ha. Tekneyi mi? Tekneyi ne kadara veriyor?
Dersen satacağım.
30.
35 bin veriyor. Ama trader'a götürme şartıyla.
Trader'dan sonra kim onu seni şeye getirecek?
Bitti burası abi.
Abi ben adama götüreceğim trader'a, satacağım.
Tamam.
Gerisi beni bağlamıyor.
Sattıktan sonra seni nereye getirecek?
İyi de trader ne alaka? Ben onu anlayamadım ya.
Abi adam oradaymış herhalde ya.
Tamam, trader'a da yakınız zaten. Aşağı doğru saldım mı trader?
Yani evet, o yüzden
Bro de ki aynen böyle de. Belki de ki trader'a getirirsem 40 binde, yanıma gelip alırsan 35 binde.
tamam.
Benim vaktim o kadar yok de. Boş ver abi ya. Ne biz gidiyoruz ki anasını satayım.
Zaten trader yakın.
Paraya mı ihtiyacımız var sanki ya?
De ki yakınız trader'a de. Trader'a yakınız de.
Arkadaş bizim paraya ihtiyacımız yok. O gelecek yani. Mal bizde.
Yakın olduğumu söylemiyorum da o yüzden. <chuckles>
Çubuk eksik çubuk.
De söyle söyle. De ki yakınım, A0'dayım de ya. B0
A0'dayız de ya.
Pazarlık yapıyoruz işte. Dur bakalım.
A0 benzinliğin oradayım de.
A0 A0 hastanenin, benzinliğin oralardayız da yani.
Abi çok da fark atmadı ya.
Ne kadar arttı?
168'e düştü. 175'ti zaten.
Abi
Oo.
7-8.
7 kazandık. 7 dolap demek abi o. 7 dolap demek. Çok iyi.
İyi yırttın hadi. Ama canın düşüyor ha bak. 5'e düştü. Tamam.
Dünyam siyah beyaz oldu. <laughs>
Öyle sen bir tane daha darbe yeseydin ölürdün, silah da kullanamazdın.
Batu kefeni yırtmakta ustalaştı ya.
Şey lazım mı sana?
Yok. Tam geldi. Bak bu kütükler tam bitirdi burayı. Sandık boş.
Tamam.
Sandığı getireyim. O kütükleri de bunun içine koy. Şey yapalım.
Tamam geldim ben. Bırak. Bırak istiyorsan.
Ne? Tam geldi bak.
Şey sandığı bırak.
Aşağı indireceğim. Kütükleri koyalım, lazım olacak. Dolap yapacağız ya.
Şey lazım değil değil mi?
Yok yok.
K kart.
Yok ya.
R1.
Yaz, satılık key kart vardı. Alan varsa ver. 5 liraya 3 liraya ver gitsin.
Gerek yok abi ya. Hiç uğraşamam. Gel diyecek. Falan filan.
Gelsin abi arabasıyla, yerini söyle. Sen niye gidiyorsun?
Şimdi 3 dolap alsak kişi başına 9 dolap eder abi. 3 dolap.
3 dolap mı atalım?
Yeterli abi. 2 3 tane sandık olsa yetiyor zaten.
Aynen. O zaman tam ortaya atalım.
Bir dolapların biri satılacaklar olsa, ikisi de eşya dolabı olsa, biri silah, öbürü de kıyafet falan filan.
Abi şu bir. Bak şimdi bu şekilde atacağım. Hep eşit olacak. Bütün yani nizam olacak daireler. 3 tane dolap atacağım. Hepsini ortalı. Şu iki.
Aynen. Eğer yer kalırsa ortaya da masa falan atarız.
Yer kalırsa aynen ne yapıyorlarsa yapsınlar.
He, masa atarız.
Al abi. Tamam. Bitirebilirsin bunları. Sen bitir, puanın artsın. Ben üst kata da aynısını yapıyorum.
Halat lazım.
Aa, çivi civata vereyim sana, dur.
Civata. Ver abi.
Al. Aa, bunda da iki tane varmış ya.
Tamam ben var var.
Var, benim şeylerde de var. Yukarılara da atayım aynı şekilde.
Tencereyi bıraktım yana. Beni sinir etti ya. Aldım ya tencereyi şeyden. Medeniyetine. 92 canı vardı. Lootları da koyamıyoruz buraya. Buraya koyalım dur. Tamam. Abi tencereleri nasıl yeniliyoruz? Yenileniyor mu?
Yok, tencereleri yapma şansımız yok şey.
Hı. Şuraya civata alalım.
Tamam. Kalas getireyim. Ben de civata alayım. Ben de yukarıyı bitireyim.
Al abi al. Civata al.
Atsana bir kutu civata da bana at.
Bak atıyorum.
Oğlum ne kalabalık bura lan.
Dur bir saniye açık al.
Nerede şimdi, nasıl bulacağım?
Gel gel. Gel abi. 17'lik yeter mi sana?
Hangi sandığın ismini söyle.
Şu tahta sandık var ya, tahta sandığa bak.
Metal de al.
Metal. Kaç tane gidiyor bir sandığa?
İki tane metal gidiyor. Şu kalası da alayım da ziyan olmasın.
Evet.
Bak burada bir sürü kalas var, al ha.
4 tane aldım. 4 bir tane daha aldım. Tamam abi, kalasları da aldım.
Tamam. Trader'a gidilecek mi? Ben gidiyorum.
Ne alacaksın?
Trader'a da
Trader'dan ne alacaksın?
satacaklarım vardı da. Bunları satacağım.
Tamam git sat.
Şey ya dur dur Koçer. Şu motorları gel otopark orası. Buraya alalım. Bahçeyi yapalım mı şimdi? Kuralım mı bahçeyi?
Acelesi var mı abi? Bugün orayı
Bilmiyorum, kuralım da limitimizi görelim.
hani gezerik.
Abi aslında bahçeyi kur ki şöyle bir şey var.
Abi kim ilgilenecek işte bak herkese bir görev düşüyor.
Her gelen bir parmak atsın.
Bahçeyle ilgilenecek misin İsmail sen? Sadece bahçeyle. Birimiz
Abi her gelen bir parmak atar zaten. Sıkıntı yok yani.
ya yine yapar da yani sorumluluk onda olsun.
Ben de yaparım.
Birimiz yemek yapalım, birimiz dolapları düzenleyelim, ne bileyim. Gerçi herkes kendi evi ayrı. Herkes kendi evinden sorumlu.
Tabii canım.
Ama bahçeyle
Ya
Koçer, Koçer
ilgilenecek biri lazım.
ben ot gördükçe yolarım ben.
sever yemek yapmayı.
Ot gördükçe yolarım. Sıkıntı yok.
Tamam hepimiz yolarız canım. Tamam bir bahçe atıyorum o zaman.
Ben bahçeyi saldım abi. Bahçe benim de vardı, saldım. Çok
Yemek yapmayı seviyor.
ya yapıyordum, dağıtıyordum millete.
Ya abi sadece sarımsak ekeriz gerekirse.
<chuckles>
Şu kadar iyi mi bu boyut? Ya da
Çok büyük olmasın abi. Çok büyük olmasın.
böyle iyi mi?
Ya 3 lira yeterli.
Ya, yeterli yeterli. Hatta fazla bile. Bir tık daha küçültebilirsin abi.
İyi mi?
İyi. Bu iyi. Aynen.
Abi sen benim evde misin?
Gel bunu da bitirelim. Kalaslarımız var mıydı? Var. Odun da var. Ha bak bak görüyor musun? Kalaslar hep burada.
Batu ben trader'dan çıktım. Oraya doğru koşuyorum.
Heh, Trader'a mı geleyim ben?
Yok yani sen kendi işini hallet. Ben gelene kadar trader'a gitmeyecek miydin sen?
Ben senin için geliyorum. Gideceğim, onun acelesi yok şu anda.
Tamam, benim için gelmene gerek yok. Ben yaklaştım sayılır.
Ne ekelim biliyor musun abi? Bize hani
Abi bence bu ufak oldu.
Abi ince uzun yapıyorsun. İnce kısmı 3 sıra oluyor. Yani 3 tane ekebildiğimiz kadar. Her türlü yetiyor.
yani
Ben anlamadım şimdi. Bu ona göre yapalım. Bence bir tık daha genişletelim.
Kağıtlar hazır.
1, 2, 3 abi.
İki sıra. Üç değil iki. Ora ikili.
Abi üçlü.
Üçlü mü? Tamam.
Üçlü.
Tamam abi ben size güveniyorum. Çık içinden çık.
Üçlü sığar yani. 1, 2.
Kağıtlar hazır kağıtlar.
Tamam Caner için bir tane çek abi. Karıştır güzelce ne. Adaletsizlik olmasın.
3, 1 2 3 yaptım. 3 sayı sadece.
He he he.
Evet.
Ne lazım şimdi?
Atıyorum.
Çivi getirsene.
Attım abi. Açıyorum.
Aç aç.
2.
İkinci kat Caner. İkinci kata yatağını atabilirsin abi.
Şimdi sırada kim var?
İsmail için de çek.
Attım ve
İlla buna çivi mi koyacağız ya?
aldım. Bir abi bu da.
Tamam. Zaten istediğim de oydu benim.
Aa, kalas var burada.
<laughs> Mahmut abi sana da 3 kaldı.
Fark etmez abi.
Tamam abi.
Çiviler neredeydi ya? Koçer kafam benim başım döndü ya.
Tahta sandığa bak abi, tahta sandığı.
Ha tamam var, buldum. İyi de civata olmuyor mu ona? Sadece çivi mi koyacağız?
Çivi civata aynı. Oluyor.
Ay.
Yani fark etmiyor. Al abi. Şurada 5 tane daha var bende.
Bu aldım buldum. Bu benim sandıkta varmış. Tüyler bak, en baştaki sandıkta tüyler.
Sağdan mı soldan mı abi?
En baş bak. Benden taraftaki. Öyle diyeyim. Sağ solu anlayamadım.
Kayım Alparslan mı işte?
Yine bardağın dibini mi yakaladı? He? Bekir.
Evet evet abi her zamanki gibi.
En güzel yerini yakalıyor he. Ama biz de iyi çay içtik ha. Ben hayatımda o kadar çay içmedim orada dışarıda. Hep senin yüzünden.
Şey seninle mi Bekir seninle mi kalacak?
Abi ilk etap benden kalsın. Ya da senden kalsın. Hiç fark etmez.
Fark etmiyor. Ona göre yatağa basarım ben Bekir.
Her gece bir yerde yatar. <laughs> Ben bir yatak daha atarım ona.
Bahçede yatsın ya.
Bir kat daha atın abi.
Bana gerek yok ya. Para vereceksem eve gerek yok.
Abi ben Bekir'in parayı peşin veriyorum sana. Getiriyorum hatta, tamam mı? <laughs>
Hacı beyzbol sopası istiyor lan, bu ne alaka ya?
Ya Bekir bende de kalabilirsin ha.
Yok
Oğlum benim botumu sattınız, ne yaptınız?
Hı,
senin botu sattık işte, senin parayı çıkartmak için.
Aa bir dakika. Bir de al al Koçer.
<laughs>
Bak yere attım.
hı.
Al hediyem olsun.
Şey mi bu? Bışman mı?
Buşman buşman istiyordun ya eskide diyordun ya.
Hangi sandıktaydı abi, bulamadım ya. Tüy bulamadım.
Hacı dur ben abi kafam karıştı, benim beynim durdu.
Bu mu?
Şuraya bir düzene sokak da. Birinin içine ben şey koydum ya.
Bu loot sandığı.
Dur dur.
Bu değil.
Ama yerler değişti ya, kafa karıştı. Demin değiştirdik ya yeri. Al gel gel. Zaten al yere atıyorum. Bak şu bir.
At abi.
Bir tane yatak gel.
İki tane yetiyor.
Bir tane yetiyor. Bir tane de ben aldım.
İki iki. Ben iki biliyorum, bilmiyorum da.
İki. Bir tane gidiyor. Al iki tane vereyim.
O beyaz motor senin değil miydi zaten Bekir?
Yok yok.
Batu,
O benimdi de Mahmut abiye verdim onu.
Bana verdi ya.
tam götürmemişsin demek.
Da nasıl götürsem götürürüm de nasıl geleceğim?
Sen git. Nereye götüreceksin?
Şimdi benim evde ya motor.
Ha sen buraya
Bunu oraya getiririm ama beni birinizin atması lazım geri.
Tamam, Trader'a bırakırım ben seni.
motor işte şey yanında, senin yanında İsmail halletsin o iş.
Ben seni uçakla bırakırım Trader'a ben seni. <laughs>
Sen o kadar bize yardım ettin ya, ne demek? Ayıp ediyorsun.
Bakayım. Böyle güzel oldu ha.
İsmail halleder senin işi.
İhtiyar bir baksana. Nasıl güzel oldu mu manzarası?
Bir dakika acı bu kalaslara bak ya. Bunları nasıl alacağım? Kalasları şuraya bak hep ana.
Abi tüy iki tane istiyor.
Dur arabayla alalım onları ya.
Tüy iki tane istiyordu. Tüy iki tane istiyor bu arada.
Al, al orada bak. Metal sandıkta. Benim metal sandığım var burada. Dur şuna bakayım.
Metal sandık
Al al. Al attım yere.
ihtiyarda mı?
Abi yere attım. Atmışım, almamışsın sen. Gördün mü?
Tamam gördüm. Şimdi gördüm.
Senin metal sandığı benim sandık.
Abi bu benim sandığım. Tamam sandık senin ama ben kendi eşyalarımı koymuştum. Metal yazıyor.
Bilmiyorum, karışmış abi hep eşyalar.
Evet.
Abi sandıklara isim verirseniz sıkıntı olmaz.
Abi benimkilerde ihtiyar yazıyor.
Bak ihtiyar 4 bak ihtiyar 4 5 metalli ben aldım şeyin evinden.
Basit bir tane basit sandım.
İhtiyarın evinden. Onlara eşyalarımı koydum.
He. Ana.
Şey lazım.
Alamıyorum.
Çubuk lazım.
Çubuk sandıkta var. Al oradan bir sürü.
Deste çubuk lazım.
Deste çubuk değil yani o. Bir uzun çubuk o. Uzun çubuk. Sen uzun çubuk yap.
Uzun çubuk.
Deste olmaz. Öyle gösteriyor. Sen ona bakma. Uzun çubuk istiyor. Dört tane.
Tamam.
Ama hile yapıyorsun sen. <laughs>
Yarışmıyorduk ki. Yarışıyor olsak başta yapardım hile. <laughs>
Ne hilesi lan oğlum? Hile yakışıyor mu size?
Abi ben yarışıyoruz sandım da.
Ha yok.
Sizin gibi klas bir insanlara hile yakışıyor mu yani?
Yok, kestirmeden kaçıyor da o yüzden dedim.
Ya boş ver, yeme şimdi beni. Hile yapıyorsun.
Şöyle balta alayım ya üstüme. Şimdi at abi, bu ne ya?
Ha, balta var bende, vereyim sana.
Tahta lazım abi bir tane.
Tak geleceğim ben, keseyim dur.
Sen kes abi istiyorsan.
Ben şu benzinliğe gideyim de.
3 tane dedin, 2 tane bez çıktı.
3 tane çıkıyor abi. İyi bıçakla kesin zaman 3 tane çıkıyor.
Peki satırla kestim ben.
İyi bıçakla kesmemişsin onu. Tamam vereyim sana bir bez daha. Sen bir tane küçük kes abi.
Gel gel al. Kalas kestim, burada var gel.
Bez vereceğim sana, bez. Ben şurada gördüm ya. Burada bir sandığın içinde vardı. Bu değil.
Baltayı attı yere.
Almamış burada galiba. Tamam. Bir çaput daha getiriyorum abi sana. Bir tane tahta alayım ben.
Al al gel gel. Bir tane al, bir tane. Gel, iki tane ben koydum senin buraya. Al.
Bir tane yetiyor abi. Bir tane yetiyor. Bir tane yetiyor bana.
Ver onları aşağı götür. Sen çaputumu ver benim.
Heh. Al sana çaput. Koydum. Ne eksik abi? Heh.
Motor sesi var. Vurun.
Ben geldim.
Ben geliyorum.
Vur onu. Vur onu.
3 tane cıvata. 3 tane cıvata lazım. 1, 2, 3.
Ben kazandım tamam. Önce ben girdim. <laughs>
Vurun onu.
Mahmut abi bıraktım motorunu buraya. Kilitlerini açıyorum.
Teşekkür ederim Caniko. Çok kibarsın.
Ah ne güzel.
Motor veren altın bulsun.
İfil ifil.
Ne güzel kardeşlerim var değil mi?
Bak şimdi ne yapacağım ben?
Bekir. Uçak veriyor. Motor veriyor. Arabayla takas ediyor. Kardeşim benim. Kardeşim, en iyi arkadaşım benim. Şimdi gençler biraz dinlenelim. Bayağı bir yorulduk. Batuhan, sen ne yaptın şimdi? Kafanda ne var? Evi nasıl yapacaksın?
Ya birazdan misafirler gelecek de.
Bak biz buradayken hep beraber el birliğiyle hallederdik senin işi.
Onu aslında şimdi yapmak istiyorum.
Ya da 11'de restart gelecek ya, ağaçlar yenilenecek.
Değil mi abi? Çok tane olmuş.
Paldır küldür hallederiz he.
Olur mu?
Olabilir. Şu an acelesi yok.
Ha, en azından odun taşırız sen kendine göre.
Ama en azından bayrağı falan atayım. Yani bayrağı falan yapayım. Malzemeleri taşıyayım.
Ama şu an senin evinde bayrak yok mu şu an?
Var var.
Ya, tam getir buraya koyman lazım.
Malzemeleri falan getireyim en azından.
Buraya koy. En azından garantide olsun eşyaların.
Bura bitti mi şimdi full?
He.
Katları dağıttınız.
Hı hı.
Bir kimin? Giriş.
Abi bir Koçere çıktı.
Giriş benim.
İki şeye çıktı. İsmail'e. Üç de bana çıktı.
Tam tersi oldu.
Abi ihtiyar adamı niye yukarı attınız ki yani?
Allah hiç sorma. Abi bir dakika ya. Şimdi ortalık hep karıştı. Metaller. Gençler ne yapalım biliyor musunuz? Bakın. Dur dur dur. Yerleşiyor musunuz siz? Ne yapıyorsunuz?
Abi yerleşiyoruz ufak ufak.
Şimdi bakın. Dur dur. Herkesin evinde illaki metal var. Doğru mu? Çivi, çivi civata var. Onları ortak bir yer yapalım. Oraya koyalım.
İhtiyar bir gelsene buraya.
Bu ne yapıyor lan? İsmail ne yapıyorsun oğlum?
Bak.
Bölgemi işaretliyorum abi.
Ne koydun?
<laughs>
Bu nasıl oldu lan bu?
Güzel.
Yatağın altına mı soktun?
<chuckles> Yok abi.
Ha camın kenarı. Çok tamam işte abi bu işte ya.
Yok ya.
Harika.
Evet.
Ben yatağı böylemesine koydum. Aslında senin gibi koymam lazımmış.
He, aynen.
Şu cin işi lambalar var ya, onlardan da koyun tam ortaya. Asın içeriye.
Olur olur. Güzel olur.
Şöyle akşam olunca aç, aydınlık olsun.
Aslında gece olduğu zaman DCC'yi hiç kullanmayacak, oyunun keyfini alasın o lambalarla. Ben öyle yapıyorum tek olduğum zaman.
Evet. Evet.
Hiç DCC'yi açmıyorum.
Aynen.
Şimdi hacılar.
Ya hatta bulursak ne yaparız biliyor musun abi şey gaz lambası.
He.
Şöyle katlara atarız. Aydınlık olur.
Şurası niye yeşil? Biri bir şey mi yapıyor?
Evet, şey silebilirim isterseniz.
Onu yap, sil sil. Hacı biz şeyden tasarruf ediyoruz. Sen tabela da şeyi götürüyor.
Şey yiyor.
Buna ekliyor mu o?
Tabii tabii ekliyor.
Tabii ki.
Tamam, hemen kaldırıyorum.
Şimdi kaç şimdi limit ne hacı?
97. Onu kaldırırsak.
27 limitimiz var. Ne yapacağız şimdi? Bakın bir dakika abi buradayken.
Yok. He 98'miş pardon abi.
Şimdi çivi, civata bakın bunlar ortak şeyler. Çivi, civata, metal. Bunları bir dolapta şimdi herkes sandığında var abi. Doğru mu?
Dolap yapalım şuraya kenara bir yere.
He, metal dolabı yapalım. Çivi civata dolabı yapalım, oraya atalım. Alet edevatları oraya atalım. Sadece kendi evimize bakın.
Onun için de şunu,
Kendi evimize özel eşyalarımızı götürelim. Silahımızı, kullandığımız kıyafetlerimizi götürelim.
abi şunu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bak şundan yapmamız lazım metal için.
Çok büyük değil mi o?
O çok büyük ya.
Ama bir tane şey harcıyor.
Gereksiz.
Tamam, onu yapalım.
Tabii bir tane bundan yapacaksın. Bir tane de o
Şuraya yasla bak. Onu buraya yasla. Dur şunu alayım. Güzelce oturt bunu buraya. Şuraya.
odun içinde isterseniz bir tane yaparız.
Oduna gerek yok abi. Hiç o boşuna masrafı. Güzelce duvara oturttur nizam bir şekilde onu.
Biraz içeriye ver.
İyi mi böyle?
Ortala duvara. Bakayım ben de bak.
Biraz az da çevirme fazla. Biraz daha sola çevir.
Az daha sana doğru çek. Sana doğru. Tamam. Tamam. Oldu oldu. Bas. Ne istiyor? Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
16 tane 8 tane demir.
Onu bitireyim de. Bütün sandıktaki metalleri, çünkü evi yükselteceğiz.
Demir var.
Betona kadar çıkartacağız evi. Restart gelene kadar oynayacağız yani.
Tabii tabii. Yok, evi değil de etrafını yükseltelim.
Evi de yükseltiriz. Geliyorum ben.